Bu programlar hayatınız boyunca sahip olduğunuz inançları 15-20 dakika içerisinde değiştirebilir. Birçoğu bebeklik dönemindeki gibi süper öğrenme durumu yaratır. Yine de daha hızlı ve daha kolay bir yol var. Zihin iki bölümden oluşur. Bilinçaltı ve bilinç. Bilinçaltı zihin, bilginin ana işlemcisidir ve çevreden saniyede 40 milyon bit bilgi işleyebilir. Bu zihin çok güçlü ve hızlıdır ancak tamamen alışkanlıklarla çalışır. O yaratıcı değildir, sadece kendisine öğretileni verebilir. Evrim sırasında beynin ön kısmı prefrontal korteks oluştu ve bilinç haline geldi. Bilincin saniyede 40 bitlik bilgi işleyebileceğini ve bilinçaltının bilinçten 1 milyon kat daha güçlü olduğunu unutmayın. Bilinçaltı bilgiyi çok hızlı işler. Bu yüzden kritik bir durumda ona dönersiniz. Çünkü daha hızlı çalışır ve büyük miktarda bilgiyi idare edebilir. Bu iki zihin arasındaki fark, bilinçaltının alışkanlıklar üzerinde önceden öğrenilmiş programlarda çalışmasıdır. Bilinç dışsallıkla çalışır. Bilinç yaratıcıdır, yaratıcı düşünür ve özgür iradeyi ifade eder. Zihin bedeni kontrol edebilir. Daha önce vücudun kontrol edilemeyen kısımları olduğu iddia ediliyordu ama artık bunun doğru olmadığını biliyoruz. Yogiler bilincin yardımıyla kalp atış hızını, basıncını veya vücut ısısını değiştirebilirler. Bilinçli zihin yalnızca birkaç süreci kontrol edebilirken, bilinçaltı zihin binlerce süreci aynı anda kontrol edebiliyor. Şimdi sinir bilimciler, bilinç dışımızın yaşamlarımızı ve kararlarımızı belirlediğini söylüyorlar. Bilişsel biyolojiye göre verdiğimiz herhangi bir kararın sadece %5 farkında olduğumuzu iddia ediyorlar. Çoğu insan için gün içinde zamanın yalnızca %1'i bilinçli olarak gerçekleşir. Bilincinizin yaratıcı zihninden çevrenizde olup bitenlerin yalnızca %1'ini yaratırsınız ve bu nedenle hayatınızın %99'a kadarı bilinçaltınıza gömülü programlara dayanıyor. Bu, siz çocukken ailenizin size bir şeye layık olup olmadığınızı söylediği anlamına gelir. Değersiz olmak için herhangi bir şey yaparak zamanınızın %95'ini sabote edeceksiniz. Bunun olmasının nedeni bilinçaltı zihnin kendi gerçekliğimizi içine gömülü programa dayanarak yaratmasıdır. Ve bu nedenle negatif programlarınız varsa zamanın %95'inde hayatınızda olumsuzluk yaratacaksınız. Öyleyse sorun nedir? Bilinç ve bilinçaltı birlikte çalışır. Bilinçli zihin odaklandığı şeyi kontrol edebilir. Ancak odaklanmadığı zaman kontrol bilinçaltına aktarılır. Gün boyunca sürekli geçmişi veya geleceği düşünürüz. Bu bilinçaltı zihin tarafından yapılır ve eğer burada ve şimdiye dikkat etmezseniz bilinç, o anda yaptığınız her şey sahip olduğunuz programlarda çalışıyor demektir. Sorun şu ki bilinçli zihin şu ana odaklanmadığı için bilinçaltı zihin kullandığı programı görmüyor.
Böylece neredeyse her gün kişisel olarak yüklediğiniz yanlış programları kullanıyorsunuz. Bu nedenle hayatınız size uymadığında diyorsunuz ki evren beni desteklemiyor. Ama aslında sizi yüzüstü bırakan kendi bilinçsiz davranışınız. Sen. Bu noktada insanlar pozitif düşünmeye başlayacağım diyorlar ve pozitif düşünceden ne tür bir zihin sorumludur? Bilinçli zihin mi, bilinçaltı zihin mi? Zamanın %5'ini ve 40 bitlik bir işlemciyi çalıştıran bir bilinç. Bu düşünceden uzaklaştığınızda ne olur? Diğer her şeyden kim sorumludur? Tecrübeyle elde edilen programlar, bilinç altında yer alan, zamanın %95'ini kapsayan ve saniyede 40 milyon bitlik bilgidir. Pozitif düşünce işe yarıyor mu? Sorun, zayıf bir işlemciyi alıp güçlü bir işlemciyi harekete geçirmenin çok zor olmasıdır. Sonuçlara ulaşmak için güç kelimesine vurgu yaparak iradeyi kullanmanız gerekecektir. İkinci sorun, bilinçaltı zihnin bir kayıt çalar gibi çalışmasıdır. Deneyiminizi kaydeder ve bir düğmeye bastığınızda onu çalar. Sonunda programı değiştirmek için bilinçaltı zihinle konuşmak istiyoruz. Kaydı yerleştirip oynat düğmesine bastığınızda program veya müzik çalıyor ve beğenmiyorsunuz. Oynatıcıya gidip programı değiştir diyorsunuz. Ve sorun şu ki bu programı bu şekilde değiştiremeyeceksiniz. Ancak onu değiştirmenin yolları var. Eğer üzerine yaz düğmesini nasıl kullanacağını biliyorsanız. Ve öyle ki hayatınız istediğinizi yansıtmaz. Size gömülü programları yansıtır. Bununla başa çıkmanın yollarından biri de sürekli farkında olmaktır. Farkında olacaksınız ve kayıt oynamayacak. Başka bir çıkış yolu hipnoterapidir. Çünkü programlarınızı öğrendiğinizde sizi beynin durumuna geri getirir ve böylece bandı yeniden yazmak için yeni bir program oluşturma fırsatına sahip olursunuz. Ancak daha hızlı ve daha kolay bir yol var. Enerji psikolojisi adı verilen birkaç yeni psikosomatik teknik vardır. Birçok farklı versiyon var. Bu teknikler tüm hayatınız boyunca inandığınız inançları 15-20 dakika içerisinde değiştirebilir. Birçoğu bir bebekle aynı durum olan süper bir öğrenme durumu yaratıyor. Ama şimdi size düşüncelerinizin nasıl ortaya çıktığını ve hayatınızı nasıl etkilediğini göstermek istiyorum. Elektroensefalografi. Sensörler cilde tutturulur ve beynin aktivitesini okur. Mıknatıs ensefalografisi. Sensörler kafanıza bile dokunmaz. Beyin aktivitesini uzaktan okuyabilirsiniz. Bu bir sihir değil. Tanıdığın insanlarla bağlantı içerisindesin. Başkaları hakkında olumlu bir şekilde konuştuğunuzda onlar daha iyi olmaya ve iletişim halinde olmaya çalışacaklardır. Bunun tam tersi de geçerlidir. Eğer birisi hakkında olumsuz konuşursanız veya olumsuz düşünürseniz, nerede olurlarsa olsunlar, sizin hakkınızda olumsuzluk yaratacaktır. Bu nedenle düşüncelerinizin ve yargılarınızın sadece kişiliğinizle ilgili olmadığını anlamak önemlidir.
Bahsettiğiniz insanlarla bağlantılıdırlar. Dünyadaki düşüncelerinizle ilgili olan şeyleri fark eder ve harekete geçirirsiniz. Bu bilgilerin anlaşılmasının zor olabileceğini varsayıyorum. Bu nedenle tüm yönlerine tam olarak dikkat etmek için bu videoyu tekrar incelemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olun, beğenin ve hiçbir şeyi kaçırmamak için bildirimleri açın. Teşekkürler.